Kozluca Mahalle Muhtarı Vedat Akgün. Kozluca'mız bilindiği gibi 6 Şubat depremlerinde büyük yaralar aldı. Mahallemin 500 hane olan mahallem tamamı demeyeyim ama 340, 346 tanesi ağır hasarlıydı evlerimizin. Bunların tamamını bitirdik, yıktık.
Onun haricinde aynı zamanda yeni yerleşim yerimiz Çayırdüzü mevkisi yaklaşık eski yerleşim yerine 7 kilometre uzaklıkta olan bir yerimiz. Şu anda yapılan konut sayımız 286 tane, tamamı bitmiş durumda. Ufak tefek işleri şu anda mevcut devam ediyor. Bunlar 86 tanesi. Bunlar da kapı, pencere, aynı zamanda mutfak dolapları gibi bunlar devam etmekte. Allah nasip ederse ilkbaharın sonu gibi teslimatlar başlayacak. Allah nasip ederse. Tabii bu süreçte yeni yerleşim yerinin <clears throat> bayağı bir zorluklar içerisinde orayı zorluklar çıkarmalarına rağmen almış bulunmaktayız. Orası Mera devletimize ait olan bir bölgeydi. Kozluca'mıza en yakın bölgeydi orası. Alternatifin olmadığından dolayı biraz da uzaklara gitmiş bulunmaktayız. Aynı zamanda o dönemin milletvekili ablamız Öznur Çalık ablamıza çok teşekkür ederim mahallem adına ve şahsım adına. Onun sayesinde oranın mimarı Öznur Çalık ablamızdı. Tabii bu süreçte Kaymakam Beyimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, bakanımız, reisimiz, Cumhurbaşkanımız, hepsinden Allah razı olsun. Bugün baktığımızda Elazığ'da tutun da 11 ilin dağ, tepe, bayır tamamı konut çalışması devam etmekte ve hızlı bir şekilde bizim coğrafi olarak alanımızda biraz zorlu şartlarda barındırıyor. Rakam olarak biraz yüksek. Tabii bu arada firmamıza da teşekkür etmek istiyorum. Tetiş firmasına, çalışan ekibine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çünkü zorlu süreçlerden geçtik. Oranın hava şartları, iklim değişiklikleri biraz zorlu. Ondan dolayı bütün çalışan devlet büyüklerimiz, aynı zamanda müteahhit abilerimize mahallem ve şahsım adına teşekkür ederim. Allah nasip ederse ilkbaharın sonuna doğru teslimatlar başlayacak. Şu anda zaten 286 konutumuzun tamamı kabası bitmiş halde. 217 tanesi tamamen bitmiş halde. Şu anda aynı zamanda altyapılarımızın %80'i bitme aşamasında. Aynı zamanda 11. ayın 20'si gibi oranın biraz su problemi vardı. Sayın Valimiz sağ olsun, Allah razı olsun. Onun talimatlarıyla Devlet Su İşleri yaklaşık 2 kilometre aşağı tarafında Devlet Su İşleri'nin çalışmasıyla çok güzel bir suyumuz oldu. Saniyede 8.4 miktarında. Bu da 24 saate vurduğumuzda 800 ton gibi, 750-800 ton gibi bir su yapıyor. O da zaten mahallemize, Darıca ve Kozluca'mıza yeter. Yeterli geleceğine inanıyorum.
Dün aldığım bilgilere göre de zaten elektrik TEDAŞ'la da görüştük. Altyapısı sağlandı. Elektrik çalışmalarına da başlanmış durumda şu anda. Şu anda muazzam bir mahalle inşa edildi. Şehir statüsünde, ilçe gibi. Maşallah sırasının üzerine devletimiz var olsun. Allah devletimize zeval vermesin.